Yani uzun lafın kısası, Çukur artık varlıklı. İstanbul Çukur'un artık. İnsanımız mutlu. Ne bileyim aç yok, açıkta olan yok.
Merhaba, denemek ister misiniz? Laktozsuz sütlü.
Yok yok sağ olun.
İsterseniz americano da yapabilirim.
Yok yok içmem ben sağ olun. Sağ ol.
Peki.
Yamaç!
Aliço.
Yamaç. Burası neresi? Burası çukur değil. Ben burayı bilmiyorum. Benim evim yok.
Biliyorum Aliço. Biliyorum.
Benim evim yok. Kitaplarım yok. Yatağım yok. Evim yok.
Benim de. Benim de evim yok.
O. Yamaç. Ben emmiyle konuştum. Gidelim buradan dedim. Gidelim. Sen de gel Yamaç.
Yamaç abi. Abi hoş geldin. Hoş geldin. Aliço sen de hoş geldin. Salih abi söyledi. Abiniz burada geldi dedi abi biz çok mutlu olduk. Çok sevindik.
Eyvallah.
Abi biz sana bakıyorduk. Amca çağırdı. Güzel haberleri varmış sana.
Beni bekler misin Aliço? Ben siz bir yere gitmeyin. Olur mu?
Olur mu?
Ecevit.
Denemek ister misiniz?
Neyi?
Latte buyurun.
İstemem, istemem, istemem. Siz kimsiniz? Kimsiniz lütfen?
Nasıl?
Gidin buradan. Burası çukurdu. Bunlar yoktu. Burası bizimdi. Gidin, gidin.
Allah Allah.
Burası çukur. Burası benim evimdi. Burası çukurdu. Burası bizim evimizdi. Çukur bizim evimizdi.